Merhaba arkadaşlar, 100 VLOOKUP, 100 DÜŞEYARA video serimize devam ediyoruz. Bu videoda dolaylı İngilizce sürümlerde indirect olarak bilinen yine bir atraksiyonlu fonksiyon onunla birlikte kullanacağız. Nedir esprisi? DÜŞEYARA yaparken VLOOKUP ne yapıyoruz? İşte bu sayfadan, bu dosyadan yazdığımız ürünün fiyatını, adetini getiriyoruz. Hani temel kullanımlar bak. Ama ikinci bir parametre diyelim ki bir şehirdeki o üründen getireceğiz. İşte sayfa adları oradaysa o sayfalara gitsin. Diyelim ki 10 ilimiz var. 10 ayrı ildeki sayfaya göre bu düşey arayı yapacak. Yani düşey aranın içerisine sayfa adını getirebileceğiz. Aynı şekilde alan adlandırılmışsa, tablo olarak adlandırılmışsa ayrı ayrı sayfalardaki alanlar, onları da kullanabileceğiz. Yani bir şekilde değişken aktarma şeklinde bir çalışma. Yine dolaylının, indirect'in ilişkili liste kutusu yaparken de kullanımına bakınız, videolarım var. O da size fikir verecektir. Bakın şöyle düşünelim. Önce isterseniz sayfalara yapalım. Daha enteresan. Şimdi tamam, ben bu ürünün şeyini getireceğim. Düşey arayla bulacağım. Buradan değil. Öyle bir şey yapayım ki düşey ara yaparken buraya İzmir ise İzmir sayfasından yapsın. Ankara ise Ankara sayfasından yapsın. Tamam. Şurada yaptığımızı varsayalım. Burada yapılmışlar var. Alalım onu. Gelelim. Normalde ne yapıyoruz? Düşey ara. Şöyle daha da büyüteyim. Ondan sonra düşey ara. Bunu ara. Nereden ara? İzmir'den ara. Buradan ara. Devam ediyorum. İkincisini getir. Sıfırı getir. Tamam. İzmir'de böyleymiş. 199 numaralı ürün. 3 lira 6 kuruş. Ankara'ya bakalım. 24 lira. Tamam. Farklı sırada olabilir. Yani onun kesinlikle başka bir şey olacak diye bir şey yok. Tamam. 199 24 lira. İzmir'de şimdi geldik İzmir'de şey. Ama ben Ankara yazmak istiyorum. Ondan sonra bunlar yapılanlar bakın gidip getirmedi. İşte İzmir mi Ankara mı, buraya bu parametreyi nasıl alacağız? Fonksiyonumuz bu. Şuraya parametrik sayfa adı geçireceğiz. Evet. Hemen yapalım. Şöyle bir kullanım şeklimiz var. Yine bol ampersantlı birleşimli ünlem biliyorsunuz. Bir başka sayfaya gittiğimizde ünlem konuluyor. Böyle bir şey. Onu da elimizde yazıyor olacağız. Şurayı parametrik hale getireceğiz. Bakın ben size yine slide hazırladım.
Şimdi şöyle bir formülü yazarken buranın yerine bakın dolaylı indirect girecek. Tırnak içerisinde o sayfa adının yazacağı hücreyi alacağız. C4 diyelim. Yani bunu fix olarak alınmış. Dolar C4 çok şey değil. Sürükleme falan yapıyoruz, yapmıyorsak fark etmez. Yani tek bir hücre ise bu, değilse dolarlama. Bildiğiniz o dolarlama. Yani bir zorunluluğumuz yoktur. Yani tek bir yerde yapacaksak dolara ihtiyaç yok. Çoklu yere yapacaksak hem buraya hem buraya dolar. Şimdi C4'te sayfa adı yazıyor. O sayfaya gidecek. Dolayısıyla İzmir mi Ankara mı burası olacak. Şuradan bahsediyoruz. Ünlemini ben koyayım. Dikkat ederseniz bir çift tırnak, sonra çift tırnak içine çift tırnaklıyı koymak için bir tek tırnak içerisinde ünlemini yerleştiriyorum. Oradan sonra da normal yine veri alanım neresiyse oradaki veri alanım, bir alan adı da olabilir bu. O da oraya gelebilir. Ali Veli diye yazılabilir. Bu şekilde. Umarım çift tırnakları şu birleşimi beraber yazarız. Evet, dönelim verimize. Geliyoruz. Daha da büyüteyim şöyle. İşte şuraya sen benim burada belirttiğim sayfaya git. Yani dolaylı indirect giriyor. Şimdi bir çift tırnak, bir tek tırnak, bir çift tırnak içerisinde ampersandla bunu koydum. Ben bir yere döndüreceğim. Şey döndürsem dolarlarım, yani çekme durumum olsa sürekli, ki burada da değişken olacaksa, yani o dolarlamanın esprisi yok burada. Aşağı doğru da çekilecek. Yani o tek bir yerden bakılacaksa olabilir. Şu anda buna ihtiyacımız yok. Aldık. Tekrar ampersand. Birazdan daha büyük yaparım, merak etmeyin. Bunu çift tırnakta kapatıyorum. Tekrar çift tırnak. Şu ünlemini koyuyorum. Ünlemini koyduktan sonra şöyle aşağıdan da kopya çekeyim. Ünlemi koyduktan sonra da kapattık. Tekrar ampersand yaptık. Ve gerisi de veri alanı. Veri alanı neydi? A'dan A, B, C orada galiba. Ama şöyle galiba. A'dan B sütunu kadar gibi de olabilir. Ve dolaylıyı kapatıyorum. Bakın İzmir, Ankara yazdığımda Ankara sayfasına gitti.
Onu buldu getirdi. 199'u İzmir'de mi? Farklı ürünse farklı ürün. Hemen formülü geniş olarak açayım, merak etmeyin. Beraber. Evet. Düşey ara yapıyoruz. VLOOKUP yapıyoruz. İçerisinde bizi parametrik olarak ikinci bir yerde yazılı olan sayfa adına götürmesini istiyoruz. Sheet name ne derseniz o zaman da dolaylıyı indirect yazıyoruz. Bir syntax, yani burada şu bize şey yapmasın. Bir syntax yani şey önemli burada. Hani bunu alacağı yer B2'den alacak. Ha burada şunu da yapabilirsiniz yani ikinci bir ürünü daha çekeyim şuradan. Ondan sonra bunu da tekrar Ankara yazayım, İzmir yazayım. Yani formülümüzü aşağı doğru da çekebiliriz. Yani başka bir ürün Ankara, İzmir. Yani formülümüz ona açık. Bunlar benim diğer yaptıklarım. Demek ki formülümüz sayfa adını hücreden alıyor. Bu şekilde birleştiriyor. Alanla birleştiriyor. Normal düşey arayı yapıyor. Parametrik hale getiriyor. Demek ki şeyin kullanımının esprisi bu. Birinci kullanım şeklimiz çok güzel bir kullanım. Neden? Çok farklı farklı yerde verileriniz olabilir. O girilen şeye göre gidip çekecektir. Güzel bir kurumsal senaryo. Evet, diğerine gelelim. Sayfa ve tablo adlandırmalarıyla da aynı şey yapılabilir. Ne demek? Şuradaki mevcutları sileyim ben. Çünkü karışmasın. Ankara adlandırmışım, İzmir adlandırmışım, tablo olarak adlandırmışım. Onu silemiyorum çünkü kullanılıyor. Veri bir vesaire, ona ihtiyaç yok herhalde. Evet, bunlar gitti. Bakın şöyle düşünün. İki tane yapsam herhalde anlaşılacak. Şimdi ben bunları alacağım ama bu veri alanında İzmir şeyleri, bunda Ankara'nın ürünleri var. Dolayısıyla alan adlandırıyorum. Bakın geldi. Aynı şekilde tablo yapmak da olabilir. Ekle tablo, yani aynı çözüm olacak formül bakımından farklı anlam taşıyabilir. Buraya İzmir diyorum. Neden? Hani ben şehir adlarını verdiğim için. Buraya Ankara diyorum. Uzatmayayım, İstanbul, Tokat, Fransa ne istiyorsanız ya. Şimdi geldik formülümüzde onu burada yapayım isterseniz veya şurada yapayım. Şurada yapayım. Şimdi formülümde diyeceğim ki şu kullanım aslında. Ondan sonra formülümde yine düşey ara, tamam, bunu ara. Nerede arayacağını Tablo adıyla yani alan adıyla verecek. Biz alan adları F3 ile çıkabilen bir şey. Ankara, İzmir. Ondan sonra o da buradan gelecek. Onun yazımını da şöyle. Hangi sayfadayız? 39 numaralı sayfa adım. 39 numaralı sayfa adını şöyle belirtiyorum. Aslında doğrudan adı da alabiliriz buraya. B2'dekini al diyorum. Ama hani B2'deki isminden ara gibi bir deneyelim. Daha sonra tabii dolaylıyı yazacağız, pardon. Dolaylıyı yazdım. B2'deki addan al. İkinci sütunu getir. Yani fiyat için o ve sıfırı getir. Tamam. Sanıyorum onu kendisi koydu. B2 tamam. Aşağı doğru çekeyim. Tamam. Onu kullanıyor gördüğünüz gibi. İzmir diyorum. Ankara diyorum. Görmüş olduğunuz gibi getiriyor. Farklı. Ya burada da nedir? Bunları adlandırdım. Ctrl F3, F3 gidip adlandırma yerlerini görebilirsiniz. Ve ondan sonra da onları kullanabilirsiniz. Doğrudan bu şekilde yine büyüteyim formülümü. Düşey ara ara nereden alacağını dolaylıyla adlandırılmış alanın yazdığı il adları, depo adları, mağaza adları vesaire, kişi adları, sorumlu adları, her şey olabilir. Onlara göre farklı veri alanları bunlar aslında kullanabilirsiniz. Böyle bir çalışma. Aynı şekilde bunları gelip ekleden tablo diyebilirsiniz ki şu anda tabloymuş. Ondan sonra tabloluğunu kaldıralım olmazsa. Tamam. Bunu geldik. Bunu da İzmir diye bir tablo adını verirseniz tablo 1 İzmir diye var. İzmir TBL diye verirseniz gidip İzmir TBL'den daha doğrusu İzmir diye adları kaldırmak lazım o anlamda. Adları kaldırır. Tablo olarak adlandırırsanız aynı şekilde yapacak. Kaldırayım. Yani ya tablo ya ad olacak. Hepsi ikisi bir arada olmuyor. Tamam. İzmir TBL mi olmuş bunun adı? Değiştirelim. Seçiyorum. Ekle. Tablo 3 İzmir diyorum. Evet, aynı şekilde İzmir. Tabi Ankara patlamış oldu. Buraya geliyorum. B2'deki tablo adına git. Normal şartlarda evet gitti. Bir kere daha formülü çektik. Ankara diye tablo yazmadık. Yaptığımızda o da çalışacak. Ankara tablosunu da oluşturalım. Yani ya tablolarla ya şeyle Ankara.
Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi formülümüzü çekelim. İstediğimiz Ankara deposundaki, istediğimiz maldaki vesaire yapabiliriz. Evet, düşey arayla dolaylıyı birleştirdik. VLOOKUP'la indirect'i birleştirdik ve farklı kullanımlar yaptık. Burada önemli olan şu sintaksı söz dizimini oturtmak olacaktır. Değişken olarak bunu çekmek bu şekilde. Evet, bir diğer videomuzu sonlandırıyoruz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.